Herkese merhaba. Şimdi sizlere özellikle gastroenteroloji polikliniğinde en sık beslenme yetersizliği nedeniyle takip ettiğim özellikle bir hasta grubundan bahsetmek istiyorum. Bunlar nörolojik sorunlu çocuklar. Eğer sizin de nörolojik sorunlu bir çocuğunuz varsa mutlaka bazı şeyleri değerlendirmek gerekiyor bu çocuklarda. Bu çocuklarda neden beslenme yetersizliğini çok fazla görüyoruz? Çünkü çocuklar kendi açlık tokluk hislerini yeterince algılayamıyor ya da ifade edemeyebiliyorlar. El ve ağız koordinasyonları yeterince gelişmemiş ya da gerilemiş olabiliyor bu çocuklarda. Ve e, bazı hasta gruplarında ağır e, nörolojik engelli ise hasta, kasların kasılması ile ilişkili ya da çene kaslarının çok kuvvetli kasılması nedeniyle öğürme refleksleri çok fazla oluyor. Genel olarak da bu hasta grubunda biz sindirim sistemi şikayetlerini diğer hastalara göre çok daha sıklıkla görüyoruz. Özellikle kusma, bulantı, kabızlık, ishal gibi semptomlar, şikayetler çok daha sık oluyor. O yüzden de bütün bunların toplamında bu çocukların beslenmeleri kendi ihtiyaçlarını karşılayacak düzeyde olamayabiliyor. Bir kısım hastalarda tabii ki çiğneme refleksi olmayabiliyor, yutmasında zorluklar yaşanabiliyor. Özellikle bu hastalar tabii ki öncelikli olarak ağızdan almaları desteklense de midesinden bir tüple, yani gastrostomi dediğimiz bir tüple beslenme ihtiyacı da sıklıkla oluyor. Mutlaka o açıdan değerlendirilmeleri gerekiyor. Eğer sizin de nörolojik sorunlu bir çocuğunuz varsa, günlük çocuğunuza ayırdığınız bir öğündeki beslenme süresi otuz dakikayı geçiyorsa, beslenmeyle ilgili ciddi hem sosyal anlamda hem de çocuğunuzla ilgili sorun yaşadığınızı düşünüyorsanız ya da yeterli beslediğinizi düşünmenize rağmen kilo alımı, tartı alımı, boy alımı yeterli olmuyorsa, beslenmesi sırasında öğürme, kusma, morarma gibi bazı bulgular görüyorsanız mutlaka bu çocukların yutma fonksiyonlarının da değerlendirilerek gastrostomi ile beslenme açısından gözlenmesi, gerekiyorsa da ağızdan beslenmesinin bazı durumlarda kesilerek gastrostomi ile beslenmeye geçilmesi gerekebiliyor. Bu hastalar beslenme yetersizliği açısından çok daha sık takip edilmesi gereken hastalar. Destek başlandıktan sonra bir ay sonra mutlaka görülüp belki sonra her şey yoluna girdiğini düşünürse üç ayda bir kontrol, altı aylık kontrollere de çıkabilecek şekilde yakın takip edilmesi gereken hasta grubu. Özellikle bu hasta grubu bizim gastroenteroloji polikliniklerinde en sık beslenme desteği verdiğimiz ve takip ettiğimiz hasta grubu. Bu konuda ailelerle birlikte hekimin koordine çalışması, çocuğun gelişiminin daha rahat olabilmesi, ailenin sosyal anlamda daha konforlu olabilmesi ve tabii ki ileride bu beslenme yetersizliği ile ilgili çocukta gelişebilecek komplikasyonların, yani oluşabilecek sorunların erken önlenebilmesi ve sorunların azaltılabilmesi açısından çok çok kıymetli. Ben teşekkür ediyorum.